5 dakikada Aji ve Meboro avı. Öncelikle kısaca Aji disiplininden bahsetmek istiyorum. Japonya'dan ülkemize yayılan ve son dönemde son derecede popüler olan bir avlanma tekniği. Aji aslında Japonca'da istavrit karşılığına denk geliyor. Türkçe karşılığı istavrit ve istavrit avında kullanılan bir teknik. Aji avlarında daha çok sakin ve durağan suda, kayalık olmayan yerlerde, kumlukta yaptığımız avlarda kullandığımız yemlere aji yemleri diyoruz. Bunlar silikon genelde oluyor ve istavriti hedefleyen yemler oluyor. Ortalama olarak da 0.5 gramla 3 gram arası zoka tercihleri yapılıyor bu noktada. Son derece ufak takımlarla aslında aji avını da keyifli hale getiren bu 500'lük makineden 0.5 gram işte 5 gram aralığındaki kamışlarla yapılan avlarda minimal bir takımla maksimum mücadele hissi yakalıyoruz. Aslında bir taraftan da LRF avına bu noktada benzerlik gösteriyor ama bu LRF'den biraz daha light bir takım. Daha ufak makineler, daha hassas kamışlar. İnanılmaz bir şekilde her darbeyi avucunuzun içinde hissedebileceğiniz, keyfi tarif edilemeyecek bir avlanma disiplini. Bu avlanma disiplininde kullanacağımız makine ve kamışlara kısaca bir örnek vermek istiyorum. Şu an Türkiye piyasasında yapılabilecek en hafif, en hassas ve keyifli takımı sizlere göstereceğim. Aji avı özelinde bu seti yapabiliyoruz. Daiwa'nın Airty ST SF2000 SSP modeli. Sadece 130 gram ağırlığında bu makine ve 2000'lik kafa boyuna sahip olmasına rağmen birçok makinenin 500'lüyle hemen hemen aynı boyutta ve çok daha hafif. Şöyle göstereyim makinamızı da. Japon üretimi. Dediğim gibi bu akım zaten Japonya'dan çıkan bir akım olduğu için en hakkıyla yapan firmalar da yine Japonya'dan çıkıyor. Bu Daiwa'nın şu an üretmiş olduğu en teknik donanımlı ki bir önceki videomuzda da bunun özelliklerinden bahsetmiştik. En hafif makinesi. Teknik detayları görüntüleyebilirsiniz. Sadece 40 gram ağırlığında yine Daiwa'nın Gekkabijin serisi Aji kamışı. Bunda da demin bahsettiğim gibi 0.3 gramla 5 gram arasında bir atar aralığı mevcut. Son derece hassas ve kamışın hafifletilmesi için gördüğünüz gibi sap kısmı son derece kısa ve ince. Çok hafif bir kamış. AGS halkalarla donatılmış. X45 karbonla üretilmiş. Toplamda 40 gram ağırlığında bir kamış. Bunu da eğreti makine ile beraber kombinlediğimizde 170 gramlık bir minik dev oluşturabiliyoruz. Bu kamışta Daiwa'nın sahip olduğu en önemli teknolojilerin hepsini bulabiliyorsunuz. Hemen onlardan bahsedelim. X45 sarım teknolojisi var. Hem kamışı daha da hafifletiyor hem de iletkenliğini daha çok hissettiriyor. AGS titanyum halkalar kullanıldı. Aslına baktığınızda bu tam bir bütünlük sağlaması amacıyla yapılmış bir teknoloji. Halkadan kamışa, kamıştan da vücuda 1 gram altındaki ağırlıkları bile çok net bir şekilde titreşimini hissedebiliyorsunuz bu kamışta. Ve dolayısıyla da avdan aldığınız zevki maksimuma çıkartabiliyorsunuz. Zaten bu hobinin en büyük amaçlarından biri de zaten bu işi yaparken keyif almak. Aji avlarının vazgeçilmez kombini bu takım diyebilirim. Bunun karşısında Shimano fanatiklerinin de çok severek kullandığı ve yine özellikle aji avları için geliştirmiş olduğu Vanquish 1000 SSSPG modeli mevcut. Shimano'nun üretmiş olduğu en sığ kafaya sahip yine en küçük ve en hafif makinelerden biri Magnum Light gövde ile donatılmış. Son derece hafif ve hassas bir makine. Bu da yine aynı şekilde Japon üretimi.
Yine Aji avcılarının çokça tercih ettiği, çok aradığı modellerden bir tanesi. Hatta bir dönem bayağı yoğun talep vardı. Yok sattık diyebiliriz. Bulamadık bu makineyi. Şöyle karşılaştıracak da olursak yan yana hemen hemen aynı büyüklükte ama birazcık ağırlık farkı olan iki farklı model. Ama bunların ikisi de şu an dünya üzerindeki en iyi markaların üretmiş olduğu konuya özel makineler. Bunun haricinde aslında Aji avlarında misinasından liderine her şey Aji avına özel olmalı. Bu noktada tercih etmemiz gereken malzemeleri de sizlere göstermek istiyorum. Ve kısaca değinmek istediğim, bu disipline çok yakın olan yine Japonya'dan çıkan bir de Mebaru tekniği var. Mebaru da taş balığı manasına geliyor. Her nasıl Aji istavrit anlamına geliyorsa Mebaru da taş balığı anlamına geliyor. Kullanılabilecek silikon yemleri rafımızda görebiliyorsunuz. Birçok çeşidi mevcut. Hem Aji hem de Mebaru avlarında kullanabileceğiniz. Taş balıklarında, Mebaru avlarında silikon haricinde maket yem de kullanabiliyoruz veya ufak mikrojikler de kullanabiliyoruz. Bunlarla da son derece verimli sonuçlar alabiliyoruz. Az önce bahsettiğimiz gibi Aji avlarının ipi de Aji avına özel olmalı. Burada gördüğünüz gibi PE03, PE04, maksimum PE06'ya kadar çıkabildiğimiz aralıklar tercih ediyoruz makinenin kafa boyuna göre ve bununla orantılı olarak da lider misina tercih ediyoruz. Yine Aji avında kullanabileceğimiz zokaları çok kısa göstermek istiyorum. 0.5 gramdan 3 grama kadar kullanabileceğimiz zokalar mevcut. Daiwa'nın Aji avlarına özel ürettiği ve bizim de en çok sattığımız modellerin başında yer alan Ajing serisi 1 gram 8 numara iğne boyutunda geliyor. Görmüş olduğunuz reyonumuzdaki bu serilerin tamamı da Aji avına özel üretilmiş zokalar. Kısacası minimal yemlerle, en hafif, en hassas takımlarla maksimum keyif alabileceğiniz bu ürünleri mağazamızda incelemek için ve bu konuyla ilgili bize sormak istediğiniz sorunlar için herkesi mağazamıza bekliyoruz. Ankara'da olmayan müşterilerimizi de sosyal medya kanallarımız üzerinden veya WhatsApp iletişim hattımız üzerinden bize ulaşmalarını bekliyoruz. Aklınıza takılan her ne olursa çekinmeden bize ulaşabilirsiniz. Rastgele.